Zeytinin faydaları, antioksidan özellikleri ve içerdiği değerli yağlardan gelir. Zeytin, yüzyıllar boyunca mucizevi besinler arasında baş sıralarda yer alan zeytin ağacı meyvesidir. Antioksidan bileşikler, önemli yağ asitleri ve E vitamini açısından iyi bir kaynaktır. Zeytinin zengin içeriği kalp sağlığının desteklenmesine, osteoporoz, kanser gibi hastalıkların risklerine karşı koruma sağlamaya ve tip 2 diyabetin önlenmesinde katkı sunabilir. Zeytinin faydaları nelerdir? Zeytinin faydaları sağlık açısından değerlendirildiğinde çeşitli hastalıkların önlenmesi ve genel sağlığın korunmasına yardımcı olması gibi maddeler ön plana çıkar. Zeytin, içerdiği antioksidan maddeler, zengin yağlar, vitaminler, mineraller sayesinde cilt sağlığının iyileştirilmesine ve bağışıklık sisteminin güçlenmesine de katkı sağlayabilir. Zeytinin diğer faydalarına değinecek olursak, şu şekilde sıralayabiliriz. Kalp sağlığı, kan basıncının ve kolesterolün yüksek olması kalbi hastalıklara karşı savunmasız hale getirebilir. Zeytindeki temel yağ asidi olan oleik asit, kalp sağlığının korunması açısından iyi bir maddedir. Düzenli zeytin tüketimiyle kötü kolesterol, LDL, seviyeleri dengelenebilir ve yüksek kan basıncı azaltılabilir. Kanser önleme. Zeytinde bazı kanser türlerini önlemeye yardımcı olabilecek antioksidan bileşikler ve oleik asit bulunur. Zeytinin kanser üzerindeki etkisini araştıran çalışmalarda özellikle göğüs, kolon ve mide kanseri türlerine karşı koruma sağlayabileceği belirlenmiştir. Kan şekeri dengeleme. Yüksek veya düşük kan şekeri seviyeleri diyabete yol açıp, organ hasarlanmalarına neden olabilir. Zeytin gibi kalorisi düşük, besleyici özelliği yüksek ve zengin yağları içeren bir besin tüketmek, ani açlık hissine engel olabilir ve kan şekeri seviyelerini dengeleyebilir. Kemik sağlığı. Osteoporoz kemik hacminin ve kemik gücünün azalmasına yol açan bir rahatsızlıktır. Zeytin ve zeytinyağındaki bazı bileşikler kemik sağlığını iyileştirerek osteoporozun önüne geçmeye yardımcı olabilir. Yapılan araştırmalarda zeytin ve zeytinyağı ağırlıklı bir beslenme şekli olan, Akdeniz ülkelerindeki osteoporozun görülme oranının diğer ülkelere oranla daha az olduğu ortaya çıkmıştır. Bilişsel hastalıklara karşı koruma sağlama. Zeytin ve yağ formundaki feniletanol bileşik olan oleocantal, Alzheimer ve diğer bilişsel hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Bu bileşik ayrıca demans tedavisinde kullanılan donepezil etken maddeli ilaçların etkinliğini de artırabilir.
İnflamasyonu azaltma. Kronik inflamasyon romatoid artrit, sedef hastalığı ve daha birçok rahatsızlığın görülmesine neden olabilir. Zeytin, kronik inflamasyonu azaltmaya yardımcı olabilecek polifonik bileşikler içerir. Bu bileşikler karaciğer sağlığının desteklenmesine ve kandaki yağ oranının dengelenmesine de yardımcı olabilir. Zeytinin antioksidan özellikleri ne işe yarar? Zeytinin faydaları antioksidan özellikleriyle ilişkilidir ve zeytin insan sağlığı için önemli bileşiklerle doludur. Bu bileşikler ve gösterdiği faydalar şu şekilde belirtilebilir. Oleuropein. Oleuropein, daha çok olgunlaşmamış zeytinlerde bulunur ve zeytin ağacını zararlı mikroorganizmalara karşı korur. Bu madde ayrıca birçok sağlık yararı ile bağlantılıdır. Acı zeytinin faydaları da oleuropein maddesinden gelir. Hidroksitirosol. Zeytinin olgunlaşma sırasında oleuropeinin parçalanmasıyla açığa çıkan bu madde meyvedeki en güçlü antioksidanlardan biridir. Hidroksitirosol kan basıncının dengelenmesine ve kalp sağlığının korunmasına yardımcı olabilir. Tirozol. Tirozol zeytinin yağ formunda yaygın olarak bulunur. Bu madde kanser önlemeye yardımcı olabilecek özellikler içerir. Oleanolik asit. Bu bileşik karaciğer hasarını önlemeye ve vücuttaki iltihaplanmanın azaltılmasına yardımcı olabilir. Kuersetin. Kuersetin zeytin de dahil olmak üzere, birçok meyve ve sebzede bulunan güçlü bir antioksidandır. Başta kan basıncıyla kalp sağlığının korunması olmak üzere, bağışıklık sisteminin güçlenmesi ve antikanser etkiler sunabilir. Az önce bahsettiğimiz antioksidan bileşikler, vücuttaki zararlı maddelerin atılması, kanserojen hücrelerin büyümesinin engellenmesi, iltihapla mücadele edilmesi gibi birçok biyolojik süreçte rol oynar. Zeytin kilo kontrolüne etkisi nedir? Zeytinin faydaları incelendiğinde kilo kontrolüne yardımcı olması özelliği de ön plana çıkabilir. Zeytin, kalorisi düşük, sağlıklı yağ oranı yüksek ve lifli bir içeriğe sahiptir. Düşük kalorili besin tüketmek daha az kalori ihtiyacı ve daha uzun süre tokluk hissi sağlayabilir. Zeytin de dahil olmak üzere, fındık ve avokado gibi tekli doymamış yağ oranı yüksek besinleri tüketmek doğrudan kilo kaybı sağlayabilir. 32 kadın üzerinde, 60 gün boyunca yapılan bir çalışmada, tekli doymamış yağ ağırlıklı beslenme şeklinde kilo kaybı ve bel çevresinde incelme olduğu belirlenmiştir. Zeytin, kalori yoğunluğu düşük, sağlıklı yağlar bakımından zengin iyi bir kaynaktır ve bu özellikleri sayesinde kilo kontrol sürecine katkıda bulunabilir. Zeytin alerji yapar mı? Zeytinin faydaları olduğu kadar riskleri de bulunabilir. Olası riskler zeytinin fermente edildikten sonra, aşırı tuz içermesiyle ve olgun siyah zeytinlerdeki yüksek akrilamid, zeytini işleme sürecinde açığa çıkan madde miktarıyla alakalı olabilir.
Ayrıca zeytin ağacı polenine karşı hassasiyeti olan kişilerde zeytin tükettikten sonra nadir de olsa alerji semptomları gelişebilir. Ortaya çıkabilecek riskler ağızda ve boğazda görülen alerji semptomlarını içerir. Zeytin nasıl işlenir? Zeytin, ham meyve olarak acı bir tada sahip olduğundan çok fazla tercih edilmese de, acı zeytinin faydaları tıpkı siyah zeytinin faydaları gibidir. Fermantasyon işleminde zeytinin tadının güzelleşmesinin yanında rengi ve dokusu da değişip faydalı bakteriler açığa çıkar. Zeytini işelemek için belirli bir süre tuzlanır veya konserve prensibiyle fermente edilir. Zeytin tüketirken nelere dikkat edilir? İşlenmiş zeytin, yoğun tuz içerdiğinden bu durum özellikle yüksek tansiyon ve diyabet hastaları için risk teşkil edebilir. Zeytini tüketirken dikkat edilmesi gerekenler ise aşırıya kaçmamak, güvenli yerlerden satın almak, küflenmiş, rengi değişmiş olanları yememek ve aldıktan sonra saklama koşullarına özen göstermek olabilir. Zeytin nasıl tüketilir? Zeytin geleneksel olarak kahvaltı sofralarının vazgeçilmez bir ürünüdür ve çekirdeği çıkarılıp direkt tüketilir. Ezme şeklinde sandviçe, ekmek üstüne veya diğer hamurlu gıdalara sürülebilir. Dilimlenmiş halde de salatalara, makarnalara, pizza tariflerine eklenebilir. Ayrıca iri boyuttaki zeytinlerin içine peynir doldurup meze olarak tüketilebilir. Yeşil zeytinin faydaları nelerdir? Yeşil zeytinin faydaları klasik siyah zeytinin faydaları ile benzer şekildedir. Yeşil zeytinde de antioksidan maddeler, değerli yağlar ve diğer önemli besin maddeleri bulunur. Yeşil zeytin genellikle salamura olarak işlendiğinden tuz oranı daha fazla ve ekşi bir tada sahip olabilir. Bu da, yeşil zeytinin besin değerleri oranında az da olsa farklılık oluşturabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.